1 dakikalık Reels videosu 65.000 kişi tarafından yaklaşık izlenen olaylı villamızın oradayız. Kendinize ait ormanınız olsun mu diye sloganlı. Ben Volkan Affan Kanıgür, villa ve yatırım danışmanınız. Evet, şimdi buyurun arzu ederseniz evimizi gezelim efendim. Şimdi burada normalde biz tabii ki burada çekim yapmak için bunları öncesinde açtık. Fakat uzaktan kumandayla geldiğinizde açıyorsunuz. İkisi de hidrolik kapı olarak açılıyor. Otomatik olarak içeri giriyorsunuz. Anlatılması gereken çok şey var ama çok zaman yok biliyorum. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Buraya geleceğiz, değineceğiz ama madem buradan girdik önce anlatayım. Kendinize ait ister ayrıca kapalı otopark olarak, isterseniz hobi odası olarak, isterseniz sinema odası olarak, isterseniz çalışma odası olarak yaklaşık 40 metrekareye yakın şahane bir alanımız var evin alt kısmında. Burada gördüğünüz gibi minimum 2 araçlık kapalı bir otoparkımız var. Ama çok daha önemlisi bu tarafta. Buyurun efendim. Buradan devam edelim. Aslında bahsetmek istediğim çok şey var. Birçoğunu belki başka yerlerde de bulabilirsiniz. Ama bu evde öyle bazı noktalar var ki benzerini çok az yerde bulabilirsiniz. Buyurun. Vallahi koşuyorum videolar sırf uzun olmasın diye. <laughs> Şöyle ki, şimdi bana diyebilirsiniz ki Volkancığım deniz bizim için her şey. Ben uyandığımda yalnızca deniz görmek istiyorum. Yeşille mavinin buluştuğu noktayı görmek istiyorum. Cıvıl cıvıl kuş sesleri duymak istiyorum diyorsanız neden olmasın? Buyurun efendim. Ama bana diyorsanız ki Volkancığım akşam olduğunda ne yapacağız? Sanki deniz mi görüyoruz? Bana tabiattan, doğadan haber ver. Denizi başka yerlerde de bulabiliriz diyorsunuz ya bazen. O zaman buyurun. Girmeden önce havuzumuzu bir görelim. Burada terasınızda kocaman bir teras kullanım alanı var. Bu teras kullanım alanında buraya harika bir oturma grubu koyabilirsiniz. Buradaki oturma grubunda aklınıza gelen tüm tanıdıklarınız, akrabalarınız, tüm sevdiklerinizle birlikte muazzam anlar biriktirebilirsiniz. Hem denize karşı hem havuzunuza karşı. Hatta belki çocuklarınız, belki torunlarınız havuzda yüzmeye devam ederken ama şimdi hızlıca gelelim efendim. Buraları hızlıca geçiyorum. Apaydınlık, ışıl ışıl bir salonumuz var görüyorsunuz. Ama önemli bir detay, buranın tamamıyla merkezi ısıtma altyapısı var. Hatta peteklerine kadar arzu ederseniz bunu da aktif hale getirebilirsiniz. Buyurunuz İhsan Bey, asistanım İhsan Bey bana yardımcı oluyor. Kocaman bir mutfak karşılıyor bizi. Ortada devasa bir ada mutfağı görüyorsunuz. 8 kişiye kadar oturabileceğiniz, harika anlar yaşayabileceğiniz bir mutfak ama göstermiyorum. <laughs> Şöyle ki buyurun. Bunu nasıl göstermeyeyim ben? Bakar mısınız? Şimdi ben hep şunu hayal ediyorum. İhsan Bey siz şöyle buyurun beni çekin. Şimdi sabah kalktınız. Burada bir kahvenizi içtiniz belki veya kahvaltı yaptınız. Daha gözünüzü bile doğru düzgün açmamışken, belki bir gün öncesinin yorgunluğunu taşıyorken buraya bir çıkıyorsunuz ve çektiğiniz nefesin içinde neler olduğunu buyurun görün efendim.
Yani burada ne demek istiyoruz aslında? Burada deniz istiyorsanız deniz. Ayrıca ön tarafta da muazzam bir yeşillik manzarası var, doğa manzarası var. Ama orman istiyorsanız, bakın arka bahçe demiyorum, arka ormanınız var bu evde. Ve burada çok güzel bir nokta var. Buyurun onu da göstereceğim size. Buradaki orman arazisini resmi olarak kullanabiliyorsunuz. Ve burada şahane bir yürüyüş yolu var ormanın içerisinde ama çıkmadan buradaki yine kocaman bir teras alanımızı görüyorsunuz efendim. Vakit kaybetmeyelim, buyurun. Dediniz ki çıkayım bir doğa yürüyüşü yapayım. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Hemen arka bahçenize çıkın. Buyurunuz. Arka bahçenizde çıkacağım, dayanamayacağım. Buraya kadar gelmişken bana da bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Burada özgürce kullanabileceğiniz muazzam bir alan var. Ama biz doğa yürüyüşüne çıkmıştık. Bunu unutmayalım. Burada yaklaşık 1,5 kilometre boyunca açılmış ormanın içerisinde harika bir yürüyüş yolu var. Yani bazen soruluyor ya Volkan Bey, buranın arazi alanı ne kadar? Buranın arazi alanı normalde evimizin 939 metrekare. Ama arazi alanından kasıt arkada orman efendim. Bütün ormanı kullanın. Var mı bunun arazi alanı? Buyurunuz. Buradan boylu boyunca yukarıya kadar açılmış olan bu yoldan gidebilir. Bir miktarda dinlenebilirsiniz. <laughs> Hadi inelim aşağıya. Bu arada bu açıdan da evin ne kadar pırıl pırıl, ne kadar derli toplu gözüktüğünü görebilirsiniz. Hiçbir problemi olmayan, hiçbir ayıbı olmayan, her şeyle muazzam 4 odalı. 4 odalı diyorum çünkü belki Reels videolarını izleyenleriniz vardır. 4. odada bizi müthiş bir sürpriz bekliyor. Buyurun şimdi oraya geçelim. Bu arada unutmadan benzerine gerçekten çok zor rastlanan bir şey daha var burada. Şimdi burada her daim dağın altından gelen doğal bir su pınarı var. Ve buradan çıkıyor. Buradan çıkan su pınarı zaman zaman buradan açılan bu oyuktan, bu yoldan şahane bir şekilde akıyor. Yani bahçenizde otururken ormana bakıyorsunuz. Ama şırıl şırıl şu ses, su sesleriyle olabilir mi böyle bir şey? Oluyor gerçekten. Evet, buyurunuz. Şimdi mutfaktan ve salondan girdik ama bu sefer de buradan girelim. Neden böyle yapıyorum? Evin iki odası tamamen bu tarafa bakıyor. Ve sabah ormana uyanıyorsunuz. Buyurunuz İhsan Bey.
Odaların tamamında hepsinde panjurları var. Hepsinde gömme dolabı var. Bir tane ortak banyomuz var. Ortak banyoda ve en suite yatak odasında beğendiğim şu. Hem duşakabin var hem jacuzzi var. Keyfiniz, canınız hangisini istiyorsa buyurun. Burası en suite yatak odamız. Çok geniş bir yatak odası burası. Aşağı yukarı 20 metrekare civarında, belki 22 metrekare civarında bir yatak odası. En suite banyosu hariç. Yine burada da aynı şekilde jacuzzi'li ve duşakabinli, çok keyifli, yine yemyeşil ormana baktığınız bir banyo alanı var. Evet, demiştik ya, iki odasında sabah uyanıyorsunuz, orman. Diğer odalar ne olacak Volkan Bey, daha iki oda daha var diyorsanız nereye çıkıyoruz? Sabah uyandınız yine. Şöyle baktınız karşıya. Tek merak ettiğim, ömrünüz uzar mı uzamaz mı? Bu sorunun cevabı benim için çok değerli. Çünkü bizim işimiz gayrimenkul değil, bizim işimiz villa değil, bizim işimiz insan, bizim işimiz hayat inşa etmek, bizim işimiz sizlerin hayallerine ulaşmanıza vesile olabilmek. O yüzden dördüncü odamızda üst katta, buyurun efendim, dördüncü odaya bakalım. Bayağı da hızlı gidiyoruz değil mi? Zamanımızı iyi kullanacağız gibi geliyor. Evet efendim, şimdi bu oda çok özel bir oda. İşten geldiniz. Belki cuma günü, belki hafta içi. Bir yüzdünüz veya yüzmeden önce dediniz ki, yahu ben şöyle bir evde oturuyorum. Geleyim, buyurun İhsan Bey. Bir saunama gireyim. İçeride iki kişilik harika bir saunanız var. O da yetmezmiş gibi özel vakumlamayla, basınçlı suyla masaj yapan harika bir masaj aleti var. Aqua masaj diye geçen. Saunanızdan çıktınız. Denize baktınız. Belki ormana baktınız. Ardından alt kata indiniz. Aşağıdaki havuza atladınız. Sonra beraber sevdiklerinizle muazzam anlar biriktirdiniz. Bugün Lapta'da bu özel villamızın bu yaşam biçimini, bu keyfini sizlere hissettirmeye çalıştık. Biraz da orman yürüyüşü yaptığımız için nefes nefese kaldık, kusura bakmayın. Ama videoyu da çok uzatmayı arzu etmediğim için 930 metrekare arazisi olan, tamamen müstakil ve bağımsız koçanlı, %100 eşdeğer olan, sadece huzur ve sadece konfor üzerine kurulmuş olan bu yapıda bakar mısınız sessizliğe? Böyle bir huzur olabilir mi? Zaten hayatta her şey daha huzurlu ve daha mutlu olmak için değil mi? Bunun için de en temel faktör böyle bir yuva bence. Size huzur ve mutluluğu verebilecek bir yuva. Dolayısıyla sakinliğiyle, keyfiyle, gerek deniz manzarasıyla, gerekse de orman manzarasıyla ve arka bahçenizde ormanı olmasıyla Elimizden geldiğince buradaki yaşam biçimini, buradaki keyfi ve buradaki huzuru hissettirmeye çalıştım. Çünkü beni tanıyanlarınız çok iyi bilir. Ben inanmadığım yeri pazarlamadığım gibi, inanmadığım yere almadığım gibi hiç kimseye de aldırmam. Dolayısıyla ben buraya çok inanıyorum. Ben burayı aynı Kıbrıs olduğu gibi çok seviyorum. Neden buranın yeni sahipleri, burada yeni anılar biriktirecek olan, sevdikleriyle harika zamanlar geçirecek olanlar siz olmayasınız efendim. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Ben villa uzmanınız ve yatırım danışmanınız Volkan Affan Kanıgür. Güzel Kıbrıs'tan hepinize selamlar, sevgiler. Hoşçakalın efendim.